Hadi sen nasıl öldün lan?
<clears throat> Yeni yılın ilk rekabetçi maçı.
Adam sana sıkıyordu.
Abi nasıl düşmedi lan?
Şu an 5-4 öndeyiz.
Adama karnına vurdum.
T site Allah.
Adam B kapıda.
You fucking noob!
Aşağı inerse belki vurabilirim. Lanet olsun.
B kapı diyorum, beni duymuyor musun oğlum? Sesim gelmiyor mu benim?
Yo.
Geliyor. Ya son B önde.
Bomba neden orada?
Hüseyin'i sikmek lazım beyler.
Malla bu.
Hüseyin izlemiyorsa ben de göt verenim yani.
<laughs> Ağla.
Short.
<laughs> Xbox, Xbox. Abi. Kolsuzluğum fena tuttu. Kanka ne biçim bomba attın la?
Vuhu. Bana mı diyorsun?
<laughs> Lower atman lazımdı bombayı. Ay ay ay, long.
Lower atmıyor beyler.
Long açılacak mı?
Lower'ı yaktım ben. Beyler ben girdim A'ya.
A'da mısın? B'de
Ha, double door ses var.
Pit var la,
tünelde bir var.
Ama
pit var, pit.
Tünelde bir var.
double door ses var.
Double door nasıl ses var ya?
Gel abi A temiz gel.
Double door harbi ses mi var?
Arkanda bir tane var. Bir tane arkanda var.
Ananız.
Nerede?
T-Base gelecek bir tane.
Mavi hala shift basıyorum.
Bir tane T-Base gelecek.
CT var ha.
Neredeydi şimdi o?
Bana el bombası atsan ne gülerim yalnız ha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Long'dan geldi kesin long'dan.
Uhu. Dur dur dur. Lan kapat şunu. Mal mal açma şunu ya.
Abi sana enerji versin diye, sana güç versin diye.
Lan ne enerjisi?
Ne kadar komik.
Ses dinliyoruz ya. <laughs> Harbiden ne kadar komik yani.
Adam geldi.
Arka.
Arka. Arka arka arka.
Dur Kadir dur.
Tamam arka, ona vururuz ya. Bunu yapma dostum.
Hasane'yi sikmek lazım.
1'e HS'de. 1'e HS'de oğlum. Girsenize, ben nasıl gireyim artık hadi.
Dur dur. Oğlum AP.
Side var, side var. CT var.
Neresinde saydı?
Dark var bir tane. Daha şey bir tane dark var Hüseyin.
Ay, kutu arkası, kutu arkası, kutu arkası sık. Hüseyin.
Пошел нахуй!
B kuruyor B.
Ne yapayım ben böyle?
Adam B çıksa ne komik olurdu yalnız.
<laughs> Çalış ke.
Ya piç.
Oy! Ateş edeceğim. Anladım ateş edeceğini.
<laughs> Oğlum eğildiysem anla, anla be. Ananı be yemedi. Yemedi.
Double door'a dikkat. Rush gelebilir belki.
Yat aşağı orospu çocuğu.
Short öldü mü? Ölmedi. Şimdi öldü.
Öldü. Mint beni sikti.
Ne var?
Artık ben <laughs> de onu.
Oley.
Ne var? Ne var?
Baba devam ke, öldürüyoruz ke, pompa ke.
Al şu bombayı. Al bombayı. Nerede? Oğlum nerede bu adam?
Oo, benim oyunum acayip drop yiyor ya, niye böyle?
B, B.
Kur kur.
Yok.
Aa, wow, wow, wow. Öldüm.
Yakışmadı.
Ananı be.
Orta nasıl oynuyorsun?
Short short short.
Vur onu bir daha.
Vuramadı. CT mi?
Vol ekmek hemen. Hele işte bu. Tam var ya 5-6 eldir para sıçıyorum ha. Param hiç bitmiyor.
Yere deagle atsana, bir de Zeus at o zaman.
Attım kanka Deagle.
Aa, sonra atladı.
Shut up.
<laughs> Shut up.
Ya da.
Shut up. Lan çık, ben adam vuracağım.
Ben yarrağın başını vurursun.
Sus lan, küfretme.
Flash attım, Pikachu.
Niye? Birim var.
Sen de attım.
Yo.
Gir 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 koş.
Ben küfür etme diyorsam etmeyeceksin lan.
Ne sus lan, seni de sikerim ha.
Short var.
Aha. Yatın beyler aşağı.
Short var.
Uhuhuhu. Bebeğim şu zaman.
Hüseyin izle. Hüseyin hile açtın değil mi lan?
Açtım.
Shut up.
<laughs> Shut up. La oğlum bomba.
Gerçi ben tedbir amaçlı.
Bıçak atacak, bıçak atacak.
Ah. Kardeşim çok kötüsünüz ya.
Ölüyorum.
Mola mola lan.
Kardeş herkes ben olamaz yani. IQ mu? Orada sen olsaydın herkes F1 vermiş şimdi.
Doğru, herkes senin gibi yavşak olamaz.
İstersen deneyelim amına koyayım. Aha yat yavrum.
Oto mu? Oto mu?
Abi savaştayım, ölüyorum.
Yat yavrum aşağı. <laughs>
Oğlum dur sikerim ha.
Vuracaktım da vuramadım.
Lan basın şuna, basın gitsin.
Götün yemez ki.
Başına oy versene.
Biri bassa şuna.
Bassanıza gitsin oğlum.
Abi bana şuna bir F1 verin de ben çıkayım ya. Hasan Gal.
Sen çıksan da ben buradayım. Rahat ol.
Ne lan?
Al lan AK attım.
Dandik silahlar var ama.
Bir tane
Adam gelmiş bana AK veriyor.
Kadir'i sikmek lazım beyler.
Bence de.
Oy.
Aç yolu, açma abi.
Dur lan dur, ne yapıyorsun?
Lower var, lower var.
Kanka sanırım var bu long arkası.
Adam altına sıçtı vallahi, ben de sıçtım gerçi.
Yo, kimse yok burada.
Adamlar B'ye girmiş. Yok long mu girmiş?
Oğlum adam buradaydı. Uhuhuhu. Korkmuşam ha.
Vur turuncu, turuncu bıçaklayalım turuncu.
Bıçaklarsın ha. Bıçaklarsın ha. Oğlum dur lan.
<laughs>
Asanga bana vuruyor. Hüseyin Amorti'yi öldürüyor.
Çok zevkli ha.
Kadir de kendini parmaklıyor kenarda.
Aa, ayıp ama ya.
Ne kadar komik.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi ya. Bir de anında tepki veriyor. <laughs> Direkt onu buluyor. Oho, kop kop. Lan çık lan. Oğlum. <laughs> Vuramıyorsunuz mu ya?
Bıçak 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 bıçak.
Hadi bıçak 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 bıçak.
Bıçak at bak, bıçak bıçak.
Bıçak bıçak.
Ya ben vurdum beyler, canaz 53 vurdum. Amorti'ye bak.
<laughs>
Amorti'ye bak.
Neyse easy easy. Bu maç easy'ydi. Bu maç bitti. O zaman video da bitti.
Beyler bir müsaade var mı Cuara'ya?
Yok kardeşim, yeni başladık. Neyse git iç. Ne yapıyorsun yap.
Gidip içeyim kardeşim, yoksa ben rahat oynayamam yani. Ha biri çıktı.
Kim çıktı? Kim çıktı?
Amorti çıktı.
Allah Allah.
Salladım. Kadir çıkmaz çünkü sanmıyorum.
Kadir.